Ve kolunu alıp geriye güzelce çevirdikten sonra bir anda bırakmalısın. İşte olay bu. Tamam mı?
Ee,
Boşa kürek çekiyorsun Ragatha.
Ah, ya sen karışma.
böyle mi?
Evet, aferin.
Ha.
Jax!
Yemin ederim ki kazaydı.
İyi misin Gangle?
Aa,
Ah, senin derdin ne Jax?
Ne? Kazara oldu dedim ya.
İnanamıyorum, sana inanamıyorum.
Hey Gangle, sana güzel bir şey
Be, ne yalan söyleyeceğim.
Bıktım
göstereceğim.
Amma suçladın ha.
artık. Ha, doğru, topu da ben attım zaten.
Pek emin değilim ama sanki yüzüne sığar gibi.
vay.
Ayrıca bu maske plastik. Kolay kolay kırılmaz. Tak bakalım. Beğendin mi?
Bu bayağı sıradan. İyi anlamda.
Güzel değil mi?
Evet. Sağ ol Zooble.
Yok artık be. Artık parçalarını mı dağıtıyorsun?
Sana ne bundan? Sana günahımı bile vermem.
Tüh, senin şu at boynuzu yalan oldu Pomni.
Ben ne zaman öyle bir şey istedim ki?
Bence sana çok yakışırdı.
Yani neden olmasın?
Birileri macera mı dedi?
Yo.
Bugünün macerası manyak psikopat kasabın korkunç laneti. Doğru duydunuz. Her yer kanlı insan etiyle kaplanmış ve var ya berbat kokuyor. Dayanabileceğinizi san...
Tamam, dur dur. Korkunç maceralara ara versek lütfen. Tekrar geçenki gibi bir olay yaşamak istemiyorum da.
Geçen ne oldu ki? Benim için olan mı?
Şimdi şey, korkunç melek kafası gibi bir şey vardı. Karşılık vermeye çalışınca bizi cehenneme sürükledi ve en sonunda da ruhumuzu ele geçirmeye çalıştı. Berbattı.
Bunu niye seveyim ki ben?
E ama ağlayacaksanız oynamayalım. Madem öyle fikir verin.
Verdik. Öneri kutusuna hiç bakmadın mı acaba?
Doğru diyorsun. Ben bunu unutmuştum.
Belliydi.
Öneri kutumuz mu var?
Var ama yok.
Bubble kapa şunu. Zooble'ı pinyataya dönüştürdüğümüz ve sonrasında öldüresiye dövdüğümüz bir maceraya ne dersiniz?
Benimki.
Hadi ya.
Jax'in çenesini kapadığı bir maceraya ne dersiniz peki?
Ay çok üzüldüm.
İyi.
Şey, acaba normal bir şey mi seçsek?
Bir de üstüne ketçap mayonez ister misin?
O zaman hepimizin fast food mekanında çalıştığı bir macera olsun. Al sana normal.
Kimin bu?
Ee, tamam, bu oldukça normal.
Evet, bu da demek oluyor ki bugün Patso restoranında kan ter gözyaşı dökeceksiniz. Ve sen de vardiya müdürüsün.
Cidden maceramız bu mu olacak?
Doğru. Eşsiz yeteneklerin sayesinde vardiyacı başı olmayı sonuna kadar hak ettin. Başladım mı durmam. İlham perilerim beni dilledi. <laughs> Bu garipti.
Peki, hadi ben kaçtım.
<clears throat> Yine mi?
Üç kuruşa kölelik yapmayacağım.
Oo, buldum. Eğer oyundan çıkarsam yerime Zooble geçemez mi?
Ne? O iş öyle olmuyor ki.
Harikasın Kinger. Seni tekrar aramızda görmek güzel Zooble.
Ne? Şaka mısın sen? Beni bu aptal maceraya zorla sokamazsın.
Sus bakalım şimdi.
Sanırım bu işe bir şans vereceğim. Bir zamanlar vardiya müdürüydüm sonuçta.
Neyi bekliyoruz o zaman? Kaymaz ayakkabılarınızı iyice bağlayın. Çünkü herkes iş başına.
Şimdi iyice müdür triplerine girip hepimizi bu restorandan kovdurmalıyım. Ve bu da hallolduğuna göre işe koyulalım dostlar.
Eyvah! Görünüşe göre ragatayı kaldırıp yanlışlıkla kızgın yağ attım.
Aa!
Aa, hayır olmaz. Yo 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 yo. Müessesemizde böyle uygunsuz hareketlere yer yok.
Bunun hakkında ne yapacaksın?
Ben idareye telefon edeceğim.
Merhaba.
Merhaba Kane. Bir çalışanımız sıkıntı çıkarıyor da senden rica etsem gün sonunda berbat iş ahlakıyla işleri zorlaştıranlara ceza verebilir misin acaba?
Bekle, ne?
İşte bu. Maceramı güzelleştirdin resmen. Müthiş fikir Gangle. Sıkıntı çıkaran çalışanlara acı dolu bir ceza vereceğimden emin olabilirsin.
Ne yaptın sen?
Manik nöbeti geçiriyorum ve korkarım ki bu vardiya nöbetin kadar uzun sürecek. <laughs> Neyse. Jax, senin işin içecekleri hazırlamak. Kahve, soğuk çay, bir de dondurma makinesi var. Hadi işe koyul.
Bu gerçekten tuhaf.
Aa, şey, e, acaba ne istersiniz efendim?
Aa, merhaba. İşte Orbsman. Aa, şey, maceralardan birinde tanıştık da sen daha yoktun.
Aa, peki, e, bir elli yedi numara.
Aa, bu heriften nefret ediyorum.
Müşteri önündeyken ondan nefret ettiğini söylemek usulsüzlüktür. Bunun için mesai bitimini bekle.
Ah.
Affedersin küçük soytarı. Ben bir tane salak burger alayım. Geçen sipariş verdiğimde yiyince aptallaştıran sosu koymamıştınız. Sosu unutmayın.
Ee, öyle bir menü mü var?
Evet, ne zaman gelsem ondan alırım. Bağımlısıyım.
Tamam, bir salak burger.
Anlaşıldı efendim.
Yani şimdi harbiden çalışıyorsun öyle mi?
E yani ceza çekmek istemiyorum.
Kane öyle kötücül bir şey yapmaz. Bu onluk değil.
Kaşınıyorsan bilmem. Sapıtmamasının tek sebebi bizi sevmesi. Uslu duracağım.
Bunu senden duymak ilginç. Öf!
Merhaba.
Merhaba küçük hanım. Sosisli sucuklu kaşarlı patso istiyorum. Ve agalarım için de altı tane haşlanmış patates.
Evet, e, tabii ki. Şey, e, acaba siz... E, ne haber?
Aa, şey... Siz iyi misiniz?
<laughs> Çok iyiyim, evet. Ben isminiz hazır olduğunda yemeğinizi söyleyeceğim. Şey, evet.
Of ya, oyuncak istemeyi unuttum.
Sen çocuk değilsin.
O zaman yetişkin oyuncağı.
Ee, onun yeri burası değil bence. Yardımcı olayım mı hanımefendi?
Ben <laughs> e, sadece selam vermeye geldim.
Şey... Merhaba. Biz tanışıyor muyuz?
Ben bunu bilmiyorum.
Ne? Ragatha Pomni nerede?
Ha? Jelibon adamla flörtleşiyor. Bizimle takılmaktansa bir ev püsürü olmayı yeğler sanırım.
Hmm, peki ben bir bakayım.
Eh, keşke biri benimle flört etse.
Pomni, kasaya bir bakar mısın? Müşterileri rahatsız etmeyi bırak.
Ama o Gamigo. Bekleyemez misin? Sonuçta bunlar gerçek değil.
<laughs> Oldu olacak benim otoritemi de yalanla.
Aa, neyse. Şu kahvaltılığı sal. Öğlen yemeği vaktindeyiz. Pekala, öğle paydosu yoğunluğu başlıyor. Aksiyona hazır olun.
Ne bu, otobüs mü?
Acaba sipariş verecek misiniz?
Yok sağ ol. Mısır gevreğim var.
Aa, ama arkanızda insanlar bekliyor.
Bebeklerim için üç yüz cheeseburger.
Burada mı yoksa paket mi? Aa, beni bir saniye bekleyebilir misiniz?
Lütfen, hayır, lütfen. Zavallı yaratığı dürbünü hemen bırakın.
Tüm Gloink'lerin isimleri mi var?
Tabii ki var. Her bir yavrum benim için ayrı değerlidir. Sorumsuz bir anneye mi benziyorum?
Ne güzel.
Şey, ben... Şey, ben sadece size iyi günler dilemek istedim. Geldiğiniz için teşekkür ederim.
İyi günler küçük hanım.
Hey Jax! Lavabo nükleer santral gibi git iyice bir temizle.
Ee, iyi ama şey, radyasyon giysim yok ki.
<laughs> Ama Jax'cik, örnek çalışan olmak istemiyor musun?
Hayır, umurumda bile değil.
Hmm, ama bu tavırların müessesemizde hiç hoş karşılanmıyor.
Bana ne?
<laughs> Vay canına.
Sen üzgünken daha iyiydin.
<laughs> Peki, seni şimdi bir güzel
Ee...
eğitmeliyim.
Ha? Ha?
Merhaba, mekana hoş geldiniz. Bu videoda uslu bir çalışan olmanın tüm detaylarını tek tek öğreneceksiniz. Şirketimize değer katmayı da öğreneceksiniz.
Nereden çıktı bu?
Ne düşündüğünüzü biliyorum. Gıda sektöründe hayat geçmez. Çizgi roman yazarı olmak ve sonrasında manga tarzı bir webtoon çıkartmak istiyorum. Hayal kurmak güzel ama unutmamalısınız ki bunların hiçbiri gerçekleşmeyecek. O yüzden pes edin. Hepsini bir kenara atalım. Önceliğimiz gülümsemektir.
Ee, kalsın.
Nedenmiş?
Ee, Ee, şey, bir saniye, bir saniye bekle lütfen. Şu an bizi kimse izlemiyor, öyle değil mi?
İşçi değerlendirmesi yapma vakti geldi.
Hmm. At kestanesi sosu.
Hey, hızlı olmamız gerek. Müşteriler bekliyor.
Ha, beş altı tane yaptım bile.
İyi, iki yüz doksan dört tane daha lazım.
Of, sen de amma kastın ha. Ne diye sürekli böyle kasıntısın ha? <laughs>
Gangle, Ragatha'ya yardım eder misin? Tiner çekmiş gibi davranıyor.
Tiner mi çekmiş, paydosu da mı beklememiş yani? Hemen hallediyorum.
Hayır dur, yapacağım. Sadece at kestanesi sosu lazım. <laughs> Ha, sosum nerede?
Geldim, sana yardım edeyim.
Neden patronumuz sensin? Benim gibi sorumlu biri varken niye sen?
Dinle, bu şekilde aylaklık yaparsan cezalandırılabilirsin.
Ne dedin? Canım yanıyor. Siparişler kafama düştü. Çay partisi, dans dersi.
Ne oldu ona? Dinle, yüzde yüz onumuzu vermek, yüzde beşimizi vermekten kat kat ıı, iyidir.
Alınma ama neşe maskesi sana pek yaramamış. Dur, ayıp mı ettim?
Zuba, Ragatha'ya yardım et. Ben birazdan geleceğim. Sus.
Ah, harika.
Ne kadar...
Neşe maskesi sana pek yaramamış. Dur, ayıp mı ettim?
Zuba, Ragatha'ya yardım et. Ben birazdan geleceğim.
Ya yok artık be! Hey Gangle! Saat bozulmuş.
O mu bozuk yoksa biz mi bozuz?
Ah, harika.
Ne kadardır bu mesaideyiz biz? Altı saat mi? Sekiz, yirmi dört mü? Bir hafta, bir yıl. Zaman mı durdu acaba burada? Eve dönecek miyiz? Hayallerimize ne olacak peki? Aa, bekle. Evet, saat bozukmuş.
Neyse, bugün de Glowing çiftleşmesi hakkında haddinden fazla şey öğrenmiş oldum.
Çekilir misin?
Hey Jax. Seni sevmiyorum. Ama benden nefret etme. Tuhaf mıyım?
Sen sarhoşsun galiba.
Evet. <laughs>
Ah, ne haber?
Nasıl desem, ben fena değilim.
Ah, sana imreniyorum.
Jax, bulaşıklar bekliyor. Emek olmadan yemek olmaz. <laughs>
Ah, Tanrım. Baş üstüne. Görüşürüz Pomni.
Sen e, iyi misin?
Komedi maskem normalde çoktan kırılmış olurdu.
Ay, işine bana düştü. Aa, o maske seni mutlu etmedi mi? Gangle, konuşabileceğin kimse yok mu? Mesela sorunların hakkında olabilir. Eminim Ragatha seni can kulağıyla dinler.
Ah, Ragatha. Onu seviyorum ama onun samimiyetine ve sevgisine inanabilir miyim hiç bilmiyorum.
Şey, belki...
Neyse ne. Tüm geceyi duygularımızı konuşarak geçiremeyiz ya, öyle değil mi? Hadi çabuk iş başına. <laughs>
Ah, pekala, işim bitti. Zerre eğlenmedim. Hadi eyvallah. Eh.
Ragatha gittiğinde onun bir şoföre ihtiyacı olacak gibi.
Niye bana soruyorsun ki? En son ben çıkacağım.
Aa, yok, onu ben götüreceğim.
Aa, sanırım bir saate çıkacak.
Peki, biraz daha takılayım madem.
Şey, dilersen dükkanı ben kapatabilirim. Ne dersin?
Ha?
Eğer gitmek istiyorsan gidebilirsin. Tek durmak zorunda değilsin. Merak etme, ben hallederim.
Sorun olmaz mı?
Sorun olmaz. Evine git, dinlen hadi. Ne tuhaf bir gündü.
Tamam bakalım, çalışan verim raporunu aradan çıkaralım. Sonuçlar, üretkenlik tam, müşteri memnuniyeti tam ve pek çok satış yapılmış. Fakat şöyle bir şey var ki, mesainden biraz erken çıkmışsın ve ardından kafayı yiyip trafiğe savrulduktan sonra sana kamyon çarpmış. Bak, böyle bir mevkideyken otoriteni kötüye kullanırsan ve suçu başkasına atarsan kendi başın yanmaz ve puanın da düşmemiş olur. Ne dersin?
Hayır, bu benim sorumluluğumdu. Ben sadece fazla baskıya gelemedim.
Hmm, o zaman bu senin ortalama puanını B artı yapacak. Nasıl, iyi mi?
Cevap yok. Seni anlıyorum. Her yönetici benim gibi sabırlı ve merhametli değil. Ve rapor tamam. Sana iyi günler dilerim. Ne iyi bir patron.
Hey, burada tek başına ne yapıyorsun?
Her şeyi mahvettim. Maske bozuktu. Şimdi de herkes benden nefret ediyor.
Yo, ben nefret etmiyorum. Bak, evet maske kötüydü. Ne olmuş yani? Eminim bir gün daha iyisini buluruz.
Ben seni hiç hak etmiyorum.
<laughs> Ama buradayım. Şimdi kalk da bizimkilerin yanına gidelim. Resmini de al. Çizimlerini hep sevmişimdir.